Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet, bu grubun sahibi Başak Burcu dostlarımızın Ocak ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Haberler iyi. Çok güçlü bir şekilde ilerlediğinizi görüyoruz burada. Şimdi ben yolculuğun kolektifte biliyorsunuz zaman dilimleri herkes için farklılık gösterir. Kimi yolculuğun başlangıcındadır, kimi çoktan belirli noktalara varma aşamasındadır, ilerliyordur ya da varoluşta olabilecek en güçlü kariyer döngüsünü <laughs> başlatmıştır ve buraya ulaşmıştır. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Fakat sizin setiniz olup olmadığını burada hissedersiniz ben konuşurken. Şimdi temelde burada baktığımızda bir tür çatışma, sürtüşme, münakaşa, durduğunuz yeri anlatmaya çalıştığınız içte çatışma veya dışta çatışma şeklinde açığa çıkabilir. Madalyonun iki yüzü olan bir karttır. Birey iç dünyasında kariyeriyle ilgili çatışabilir mi? İç sesler çatışabilir mi? Evet, burada da duygusal kalabalıklık görüyoruz zaten. Bir ses oraya çeker, bir ses buraya çeker. Bir egonun sesine yenik düşeriz. Bir yüksek benliğimizin sesi geliyordur. Kafamız karışabilir mi? İçteki çatışma veya bir kariyer alanında bir takım insanlarla pasif agresif saldırılarda bulunan, işte dolayısıyla sürekli durduğunuz yeri anlatmaya çalıştığınız, işte benim anlamlarım budur, benim değerlerim budur, karşınızdaki benim kurallarım, benim yolum, böyle bir burası kaotik nihayetinde. Güzel olan şey buralardan çok güçlü bir şekilde çıkılmış ya da çıkmak üzeresiniz. Buraya geldiğimizde duygusal karışıklık görüyoruz. Bazı dostlarımızın kolektifte, bazı dostlarımızın özel hayatında da bir takım karışıklıklar çıkmış olabilir ve bu özel hayattaki karışıklıklar da Çatışma, sürtüşme, münakaşa, duygusal yön kaybı vesaire bir süre kariyer yaşamınızı gölgede bırakmış ve etkilemiş olabilir. Bunları geride bırakarak da bir başlangıcı aktive ediyor olabilirsiniz. <clears throat> Her şekilde bahsetmiş olalım. Olur mu? Kimi de kariyer yaşamında içte ve dışta çatışma yaşamıştır. Her şekilde ileri doğru gidiliyor burada. Burası da konsantrasyon bozukluğu, olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı, gitmeli mi, kalmalı mı? Burası bir noktada tabii ki duygusal seçeneklerin arasında yön kaybı yaşadığımız, duygusal yön kaybı yaşadığımız bir hal. Burada oyalandığımız takdirde toksik bir duruma dönüşebilecek bir duygusal blokaj alanı. Güzel olan şey şu, burada irade sahibi bir grupla konuşuyorum, orası kesin. Çünkü yüksek irade enerjinizi 1, 2, 3, 4, 5 tane hatta bu da yani hepsi aslında baktığımızda sizin iradenizle ilgili. Birincisi, burada keskin bir kapanış yaptığınızı görüyoruz. Bazı defterler kapatılıyor artık burada. Kesinlikle bir şeylerden arınarak, özgürleşerek bu başlangıçları yapabiliriz çünkü. Bazı yüklerden özgürleşiriz, alanı temizleriz. Ondan sonra taptaze döngüleri başlatırız. Şimdi bunlar bize bahşedilir yüksek zeka tarafından aktive etmesi gereken bireylerdir. Bunları ya aktive ettiniz, bravo, kutluyorum, ya da aktive etmeniz gerekiyor. İki farklı başlangıç enerjisi var burada. Nedir? Birincisi duygusal anlamda canlılık, doygunluk, yaratıcılık, sezgisellik, güzel doğru insan bağlantılarını kendinize çektiğiniz <clears throat> harika bir canlılık, huzur, duygusal anlamda kariyerinizde itimat ve doygunluk hissettiğiniz kalıcı başarı, mutluluk döngüsü bir. İkincisi tutkulu, cesaretle dolu, özgüvenle dolu, eylem gücüyle dolu, motivasyonla dolu bir şeylerin ateşini yaktığınız ve o ateşi sağlam bir şekilde beslediğiniz, birçok şeyi yeşertebileceğiniz, projeler yeşertebileceğiniz sıcak iletişimler, etkileşim, etkinlikler, bir araya gelişler, davetler, organizasyonlar, bütün bunlar hareketlilik, canlılık dolu bir döngüyle ilgili bir başlangıcı da burada görüyoruz. İki farklı tipte başlangıç enerjisi aktive ediliyor burada. Nihayetinde yanı sıra sabırlı, size yakışır bir biçimde sabırlı bir varoluş olduğunuzu da görüyoruz. Belirli tohumlar ektiniz burada artık ve o tohumları artık adanmışlıkla ve sevgiyle besleyeceğiniz alanı açtınız. Henüz hasat gelmemiştir burada. Fakat ne olursa olsun bu ekilen tohumların niteliği çok önemlidir. Sevgi, saflık, hedef, amaç, hizmet odaklı tüm tohumlar Gerekli alanı açtığımızda, zamanı tanıdığımızda ve gerektiği gibi umut, emek, çabayla beslediğimiz ölçüde ondan sonra olgunluk seviyesine gelecektir, yeşerecektir, tatlı olacaktır, lezzetli olacaktır ve hasat zamanı gelecektir nihayetinde. Burada <clears throat> inanılmaz güzel bir ilerleyiş var. Pekala. Bütün bunlara geldiğimizde burada ne görüyoruz? Adaletli bir döngü başlıyor artık. Bu grubun sahibi dostlarımız için kariyer yaşantınızda adaletli bir döngü başlıyor. Fakat şunu söylemek mümkün ve söylemem gerekiyor eğer buralardaysanız. Adaleti yaratmak, karmik bir döngüyü kırmak, karmanızı yönetmek, kariyerinizle ilgili karmanızı yönetmek sizin iradenizdir tekrar. Eğer halen buralardaysanız bunu hatırlayın. Burada yapacağınız şey size hizmet etmeyen işte yön kaybı, duygusal yön kaybı, içte dışta çatışma, sürtüşme, her neyse bütün bunları temizleyeceksiniz alandan. Ondan sonra son derece doğru, dengeli, objektif kararlar alacaksınız kariyer yaşamınızla ilgili, varoluşunuzla ilgili, yeteneklerinizle ilgili. Ondan sonra bu döngüyü, adaletli bir döngüyü siz başlatıyorsunuz tekrar burada. Burada irade sahibi bir grup var. Çünkü bütün bunların hepsi iradeyle ilgili, tamamı iradeyle ilgili tekrar. Buraya baktığımızda burada zaten savaş arabası var. Şimdi kalıcı başarı, mutluluk, reputasyon, tanınma, bunlar da açığa çıkar. Zaman içerisinde daha çok görülür, daha çok duyulur. Kendi topluluğunuz içerisinde bir üne de kavuşabilirsiniz. Opsiyoneldir ama bu seçenek de vardır burada. Fakat burası kelimenin tam anlamıyla öz denetim ve kararlılıkla bazı konuları, ikilikleri, dualite anlamında açığa çıkabilecek tüm konuları derlediğiniz için, dengelediğiniz için kucağa düşen bir başarı yok burada. Burası sizin hak ettiğiniz bir başarı artık. Daha doğrusu hak ettiğiniz başarıya doğru iradeyle ilerliyorsunuz. Ruhani güç var burada, içsel güç var. Burası su elementi canlar. Burası güldür güldür eylemle ilgili ateş elementiymiş gibi görünse de burası ruhani bir karttır. Ruhani anlamda zaten güçlü olduğumuzda ve dengeli olduğumuzda ve yaşamımızdaki ikilikleri dengelediğimizde burada görüyoruz işte. Şimdi buranın çukuruna düşersek, burayı beslersek aracımızın önündeki atlardan bir tanesi gölgeyi temsil eder. O at, gölge tarafı temsil eden at bunlarla beslenirse ağırlaşır, ağaç devrilir. Ay, ağaç diyorum, araç devrilir, affedin beni ne olur. O yüzden bunu bilen bir grup var burada. Burada bir şeyleri dengeleyebilen, yönetebilen, irade sahibi, başlatıcı, lider, öncü bir grup olduğunuzu görüyoruz. Bu sizin hakkınız. Buraya geldiğimizde zaten lider, öncü demişken burada da hem lider, öncü bir varoluş. Tamamı öyle setin. Burada da Burası artık öncü, lider, cesur, girişimci, dışa dönük bir varoluşsunuz. Burada yönetensiniz, yönetilen değilsiniz. Kariyer yaşamınızı sağlıklı bir şekilde yönetiyorsunuz. Sağlıklı bir otorite var burada. Hem kendiniz için hem etrafınızdaki kariyer yolculuğunuzdaki insanlar için artık müşteri, danışan, ekip arkadaşı, öğrenci, izleyici, dinleyici her neyse herkes için doğru kararlar alabilme yetisi. Kararlılık, azim, odaklılık, iddialı planlar yapabilme, iddialı adımlar atabilme yetisi. Daha ne olsun? Burada çok güçlü bir ilerleyiş var artık. Buraya doğru evrildiniz aşama aşama ya da evriliyorsunuz. Her türlü uğurlu olsun. Tebrikler. Huzur. Zaten en nihayetinde kariyer yaşamınızda adaletli ve huzurlu bir döngü açığa çıkmak üzere. Burada da çok tatlış bir enerji oldu. Şimdi bakın burada kitabına göre davranmayı bilen bir grup var. Bu da güzel bir onaylama. Bunun bir öneri olduğunu düşünmüyorum. Buradaki çünkü tüm mevzular sizin irade sahibi, akil bir varoluş olduğunuza delalet. Burada evrensel yasalara göre hareket ediyorsunuz. Nedir sorumluluk yasası? Üstlenebileceğiniz kadar sorumluluk alıyorsunuz mesela örneğin eylem yasası. Efendim işte ya buraya girersek çıkamayız. Spiritüel yasaları bilmiyorsanız okursunuz. Yani okuduktan sonra zaten hali hazırda biliyormuş ve uyguluyormuş olduğunuzu göreceksiniz. Aa, ben bunu aslında biliyormuşum. Sadece bu spiritüel yasanın adını bilmiyormuşum gibi bir şeyler yaşayacağınıza eminim. Burada kitabına göre hareket eden bir varoluş olduğunuzun onaylaması bu. Burada da artık kabilenizle buluşuyorsunuz. Burada ne dedik? Doğru insan bağlantıları. İşte artık müşteri, danışan, şu bu, öğrenci, müvekkil her neyse dedim ya hepimizin topluluğu farklılık gösteriyor. Güzel olan şey burada harika bir ruh kabilesiyle sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge, paylaşım, bir aradalık, dayanışma, bütün bunlar açığa çıkıyor. Ya da çıktı. Tebrikler. Harika bir kariyer yolculuğu. Sahipleri her kimlerse tebrik ediyorum canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.